Evet, evde Ghost of Tsushima oynamak yerine bu ahnazlarla, bu yobazlarla takım almaya gidiyoruz.
Ne?
Merhaba.
Böyle hayatın
Evet, atarım. Evet, baş atarım.
Evet, atarım, atarım.
Hadi çıkmaya gidiyoruz. Lokasyon.
Evet, atarım, atarım. Ya var ya.
Karşımıza Suriyeli çıkmasın da. İranlı değil.
Kendin gördün.
Vuracağım lan, vuracağım ha. İlk defa otelden neydi? Smoking mi? İlk defa otelden takım alacağız. Smoking miydi? Evet. Efe İbni <laughs> falan diyordu oğlum. Papyon taka. Buradan <laughs> Efe'ye bir mesaj iletmek ister misin? Hatta yanında diyordu lan, nargile içerken mi ne bir şey diyordu ya.
Evet.
<laughs> Sen de böyle bak dedin, ne alaka oğlum falan diyordun. <laughs> Bu da şey, pazar yerinde anne gibi. <laughs> Şş, sessiz olun, <laughs> ses çıkarma.
Neyse şu takımı alalım da. <laughs> Karakolluk olmadan. Bomonti'de Arsima diye bir yerdeyiz. Bilmiyorum. <laughs> Sağa çıkacağız.
Abi.
İran'dan geldi.
Ben var ya çok seksi haldeyim.
Seksi haldesin.
Ben şimdi bunun reklamını verecek olsam.
Verme amına koyayım, niye veriyorsun? Vermeyeyim mi? Verme tabii.
Vereyim ya. Vallahi çok sevdiğim bir abimin, İran abim de bizim aile dostumuzdur kendisi.
Çok. Hemen şeye geçti. Hadi bakayım. Düğün günü görüşürüz kardeş.
Görüşürüz abi.
Hadi.
Beklemede kalın.
Hadi görüşürüz. Evet, şu an başlıyoruz. Valla çok uykum var ama içimdeki neşe, öfke, sevinç muazzam. Hatta bir örneğini de vereyim şöyle.
Allah! Düğünümüz var lan! Allah! Allah Allah! En büyük aşk olan başka maçta. Şu an çıldırmanın en üst seviyesinde.
Geri geldik. Uykum var. İşten geldim saat 1 gibi. Şimdi hazırlanayım. Çıkalım. Mert bizi bekler. Harbi uykum var ya. Bu ne amına.
Bak bu fönsüz halim. Birazdan fönlenecek. Oğlum şakacıktan falan demiyorum ya. Harbi dehşet uykum geldi ya. Düğüne böyle gidilir mi anasını satayım. Vallahi konuşacak halim de yok. Saçları kes. Saçlar fena. Benim şekli kessene amına. Elimde <laughs> kravat. Hani şey, nikah günü <laughs> gelin hayır demiş. Ben de intihar etmek için sahile gidiyorum. Modon. <laughs> Vallahi hızlı yürüyemiyorum ya. Hasta mı olacağım ne? Havada geçenki gibi yağmurlu kıyamet yok yani. Gayet iyi herhalde, rüzgar mı çarptı artık, ne oldu? Ama video çekerken enerjim bayağı yükseliyor.
Ananı sikim, saç bozulmuş.
Kafam o kadar yandı. Ananı bozulma. Bozulma diyoruz da fırtına çıktı. Ananı. Oğlum bir büyük latte bitirdim. Hala uykum doğru düzgün açılmadı. Ama gayet iyiyim yani daha yeni halime göre. Daha yeni <laughs> dediğimde bir saat oturdum şeye. Kahveciye de öyle kahve içtim. Bir büyük latte içtim ha, bak düşün. Hiç bana mısın demiyor. Mert Bey'le konuştuk. Adamın düğünü var. Telefonun şarjı bitmiş. Bir saat derdini tasasını dinledim. Derdini tasasını sevdiğim. <laughs> Neyse birazdan eve gideceğiz zaten, cümbüş yeri. Düğün yeri zaten biliyorsun. Fırtınada saçlar biraz bozulduydu ama yine gayet iyi. Bir de kravat yapmayı bilen yok, sıçtık. Boşuna kravat taşıyacağız mal mal. O ne lan? Ananı sikeyim. Şey mi, çocuklara mı dağıtacaksın?
Satacağız. Düğün salonunda satacağım ya.
Satacaksın. Atmayacaktı, satacak. Hayret, ben boş zarf atarsınız falan diyordum da.
Gel sen de bir sigara içelim.
Ne öğret? Oğlum dur. Sözde sigarayı saklıyordu.
Kafayı yemiş ama. Ya abi damat adamın yaptığı hallere bak, hareketlere bak.
Tamam. Damadı bakkala mı yolladılar? <laughs>
Çıkmış hava alacağım diye takım elbiseyle dışarıda dolaşıyor ama.
Şekil A. <laughs>
Tamam abi. Ben bir dakika, yani 5 dakika.
GoPro nasıl bro? Dur oğlum yakma lan. <laughs> Sözde şey var.
Görmesin mi? Oğlum siz niye şey gibi sanki ot kullanıyorlar amına koyayım. Kaç yaşınıza geldiniz hala aman görmesin. Ah.
Ya ben değil. Takımlar geliyor.
Tamam.
Hani şey dedim herhalde, boş zarf atacaklar falan filan. Harbi beklediğim neyse amına, ne anlatıyorsun oğlum biz? <laughs> 2 saat yukarıda muhabbet ettikten sonra biz.
Evet. Arkadaşlar telaş içindeyiz.
<laughs> Gözlerini oğlum bu saç ne? Fön yaptırmadın mı?
Ya yaptırdım abi de terledim ya. Bugün bayağı bir yorucu geçti.
Benimki de sözde fönlüydü.
Ama
<laughs> Hareketlere bak.
alo. Selamünaleyküm dede. Vallahi dedim ben çalgıcılar var uğraştım da.
Evin yanını kes. Fırtına çıktı.
Dede siz ne yaptınız, yolda mısınız ya? Ne yapıyorsun abi? <laughs>
Gasp ediyoruz. Damadı gasp ediyoruz. Oğlum ayrı. Harbiden İran takımına değiyor ha.
Ya ya.
Hadi.
Duruyoruz yani.
Takımın her bir tarafı ayrı bir şekil.
Tabii canım. Nasıl?
Dedim iyi yapmış mıyım?
İyi değil mi?
Buraya bir meme koy.
Beklemede devam ki.
<laughs> Buraya bir meme koyacağım, 10 numara olacak. <laughs> Evet, damat millet zorbalıyor.
Ben daha kapının önündeyim abi.
Niye gelmiyorsunuz sizin ben ananızı. <laughs>
Ya. Evet tamam. Tamam hadi. Acelesi yok tabii aman koyayım. Acelesi yok.
Maşallah maşallah.
Audi ile geldi adam buna.
Kim lan bu kız?
Abi babamın arkadaşları.
Zengin demek ki.
Abi o patronlar işte.
Ananı.
Patronlarımız da zengin baba.
Bu devirde Audi ile gelen.
Daha Amerikalılar getirmişler adamlar. Düşün yani halimize. Aa daha şey var. Ve Türkmenistanlar daha 400 dolar geliyor. <laughs>
Oha o ne lan öyle? Neyse cümbüş başladı, ortasında çekeriz. Kanala da abone olun. Alo. Hadi. <laughs>
Baba, alsan gitsek olmuyor mu ya? Olmuyor mu? Dur bakalım bir deneyelim.
Gidiyor musun? Uç güzel. Oğlum o ne lan? Kafama ayakkabı geldi.
Arka duman aldı.
Ha sinyal veriyor, ön taraftakiler değil mi?
Onlar işte.
Onlar
Git git oraya git oraya döndüler, mahalleye döndüler. Salona giderler buradan, eve gitmezler de.
Belediyenin otoparkları var. Belediye değil, kendi dairelere ait.
Diyorum ya oğlumun arabası.
Ha, oğlumuzun arabası.
Öyle mi? O mu kapattı? Kapat.
Yabancı değiliz.
Kapatsın da
Gelin de hiç sıkıntı yapmayın kızınızla.
Önümde
öyle bir gelin oldu ki.
Aa, Allah razı olsun.
Gerçekten.
Biliyoruz. Yasin abi gibi bizi tanıdı.
Oğlum daha yeni 15-20 dakika boşu boşuna çekmiş ya. Benim makus talihim midir nedir? Şimdi de burada esniye esniye öleceğim. Daha yeni Mert'in yanına girdim. Dedim bir şeye ihtiyacın varsa söyle oğlum dedim ya. Utanma oğlum.
Dedenim ben senin ya. Amca da neymiş?
Şimdi içeride bıraktım. <laughs> Ben de sıkıntıdan ölüyorum. Onlar da içeride heyecandan geberiyorlar. <laughs> Ay patlayacağım birazdan ya. Hadi bitse de gitsek ama. <laughs> Oğlum ne zaman bitecek, eve gideceğim daha.
<laughs> Ne işin var evde? Bugün oynayacağız.
Ha, daha dur.
Ya bismillah.
Daha yeni başladık abi.
Takılıyorum ya. İçeride var ya 25 kere esnedim şu ana kadar.
Niye beşik mi salladın bu gece oğlum?
Ya yok, ben Normal halim bu ya.
Bebek mi uyuttun?
Yani hareket etsek.
Benim gibi 4 günden beri uyumuyorum. Bak perşembe sabahı saat 7'de bir kalktım, kalkış o kalkış. Hiç uyku yok gece gündüz.
Ne abi? He.
Evet gençler.
Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Bak.
Allah. Evet merhaba. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün
Evleniyoruz. <laughs>
Evleniyoruz. Bir tek biz değil, Atu da evleniyor bizle. <laughs>
Ben ne alaka oğlum?
Şimdi Adem abiyle beraber biraz konuşalım dedik. Bizden sonra o evlenecek.
Başını bağlayalım.
Yaşımı kimse öğrenmeyecek.
Evet.
Ben daha
Son 10 dakika. 10 dakika sonra sahnedeyiz.
Hazır mısınız arkadaşlar?
İzlemede kalın.
Adem abiye inşallah güzel bir sahne onu gösterir.
Beğeni atın. Yorum atın.
Yorum yapın.
Paylaşın. Tamam mı? Paylaşın. Özellikle paylaşın millete çünkü az kaldı da para kazandın artık.
Paylaşmadan gitmeyin.
Az kaldı.
<laughs> Aynen.
Ya ağlıyor ağlıyor. Sabahtan akşama kadar. <laughs>
İzlemede kalın. Abone olmayı unutmayın. Ondan sonra beğenmeyi de unutmayın. Bir de yorum yapın. Bize nasıl?
En azından bizim için yapın.
Ha, yorum yapın.
En azından bizim için yapın.
Hani paranız gariban bir takı olarak beğenin yani.
Ya.
Çok güzel, hiçbir şey demedim bak.
Çok açıklayıcı. Ne yapıyoruz? 15 dakika sonra çıldırıyoruz. 15 dakika sonra Adem Günaltay bakar mısınız hesabı? Görecek beyefendi. Öyle bir oynatacağım ki. Ağlatacağım ağlatacağım. Terleteceğim böyle. Bunun takım böyle giydiğine bakmayın ha. Bunu var ya bir altında da yerin dibinde var ha. Ona göre.
Şu an için seni beni yakıyor.
15 dakika sonra. Ne? <laughs>
<laughs>
Evet, sen söyle bir şey söyle.
Ne diyeceğimi şaşırdım.
Söylemek ister misin bir şey?
<laughs> Kanalın sahibi sanki bu.
<laughs>
Çok seviyorum. İyi ki var. Her şeyden önemlisi gerçekten abi.
Benim ağız peşimde koşmada hala da konuşmaya devam ediyor.
Elin yanıyor bu arada. Niye manita muamelesi görüyorum şu an?
Manita muamelesi görüyor.
O iş bende. Ben hayatına girdiğim sürece.
Sen yani bu
Ben hayatına girdim.
Dedim sürece bırakmam onu.
Gerçekten hakkını ödeyemem. İyi ki var. Var olsun.
Oğlum niye drama bağladık biz?
şöyle söyleyeyim.
Belki. Alıyor.
Evet.
Edit bende aşkım. Ha, buraları keseriz.
Evet yani sıkıntı. Aynen, bunun haricinde şöyle bir durumum var. Hakkını ödeyemem. Gene söylüyorum arkadaşlar. Bu adamın ihtiyacı var. Benim de ihtiyacım var. Onun işi görülüyor. Tamam mı? Paylaşın, yorum atın. 15 dakika sonra güzel bir anı yaşatacağım size. En azından Adem abi için paylaşın, abone olun, beğeni yapmayı unutmayın.
Adem abi gariban gariban durma, gözünü seveyim.
Acındırıyorum işte böyle böyle.
<laughs>
Yardımsever.
Boyun Boyunlayın.
Yardımsever.
Yazık günah.
Dur yapmayın.
Evet, benim için bir şey söylemek ister misin? Ya bu arada arkadaşlar.
Papyonum şaka mı?
Yani şu an şu sahneye çıkmamış olsam şu an buradan bir kapatırım.
Aynen. <laughs> Benim burada hasta olmam şaka mı?
Valla yani öz kardeşimden daha değerlidir. Yani öz kardeşimin yeri de ayrı da.
Eyvallah.
Biz niye drama bağlıyoruz oğlum ya? Gülüp eğleneceğiz.
Drama bağlı abi. İyi oluyor arada biraz.
Valla ben işte beni bilen biliyor. Ben lafta değil icraat adamıyım.
Mahallede saklanarak icraat gösterilmez abi. Herkes meydana çıksın, kim olduğunu söylesin.
Evet.
Yani bana şunu yap deseler onun daha fazlasını yaparım.
Aynen.
İşte bu editi de hiç bilmediğim anda bir anda ne alaka, ben ne anlatıyorum? Kafamı karıştırdınız. Odaklanamıyorum ya.
Gelin damat kulisinde konuştu. Aynen konuşuyor. Ama abi bir şey diyeceğim. Gerçekten eşim de aynı duygular içerisinde. Zaten onu da düşüncelerimi bilmiyorsa. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bana ayrı konuşuyor, sana ayrı konuşuyor. O kadar söylüyorum.
Bilal abi nerede?
O.
Geliyor yolda.
Öldü galiba, aradın mı?
Bakmam
Yani gelmiyorsa
Alın şunu.
Evet, alalım.
En iyi bahanesi ölmektir yani. Tamam, bundan sonrası sahne.
Sen drama bağlar mısın bir daha? Bak hoşuma gitmeye başladı. Bir daha söyler misin abi benim ilgili
Ne diyeyim oğlum ya? Hani kardeş kelimesi var ya, işte en yakın arkadaşınızı, kardeşinizi düşünün. Yani ben ondan daha öte tutuyorum. Yani fazla laf etmem ama ettim mi de ya bu yeter size yani sülalene yeter. <laughs> Hadi bakayım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Döküyorduk vallahi.
Al sana damada kışkırtma.
İzlemede kalın. Heyecan var mı?
Dur başlatı yapacağım önce. Başlatı.
Ha ne yapalım?
Başlatı.
Ne fark ediyor? Heyecan var mı gelin hanım?
Ben de şu an heyecan gitti.
Damat. Damat.
Ben var ya.
Kabız gibi duruyor. <laughs> Nasıl bir duruyor?
Acayip heyecanlıyım gerçekten. Ama arkadaşa, eşime yani.
<laughs> Arkadaş mı?
Senin kafanı kırarım.
Evet, kafamı kırarsın.
Sonuçta hayatta arkadaşın yani, hayat arkadaşı. Evet, romantik erkek.
Buradan saçını bozmadım aşkım. Buradan çıkınca heyecan gum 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 elimi sıkarsın artık, elim terler falan. Ha? Ben
Bir de bir şey diyeceğim. Pavyon niye böyle?
Valla hiçbir fikrim yok. Hiç takmadığım için.
Pavyon çok yamuk değil mi?
Kravatı bile tak şu kravata baksana. <laughs> Ne hale geldi kravat.
Küçük bebeğe takılır ya.
Ne?
Efe de ne diyor, <laughs> nelere takılır diye.
Küçük bebeğe. <laughs> Küçük bebeğe takılır.
Burayı hiç koymam dedim ya, bu konuşmayı hiç. Oğlum bundan telif yemeyelim ama. Romantik dans zaten, gerisini biliyorsun ama. Düğüne terk gelen erkek yalnızlığı. Oğlum bu takı takmada <laughs> makmuz gibi bir şey vardı, acayip komikti. Bir de yarım saat takamadım, rezillik. <laughs> Onun görüntüsünü alacağım, çekemedim. Çekecek kimse yok ki, kimse gelmedi ki. Ey sözde arkadaşlar vardı da hani neredeler? Neyse. <laughs> Amına bir tane şey düştü. <laughs> Bir tane şey düştü aşağı. <laughs> Mert'in dikilişe bak. <laughs> Mahallenin delisi de geldi. YouTube'da da yayınlayacağım. Git oğlum damada bir şey tak hadi. Oğlum biraz da gelinin o tarafa takın da damadın o tarafa bak. Full dolmuş yani full. Yere düşüyor artık. <laughs> Biraz da kız tarafına takın, şu hale bak.
Tamam yapacağız. Önce bir kandıra havası yapalım. Ondan sonra gelin hanımın tarafına. Güzel bir kandıra
Kandıra ne ya? Havalar bende yok. Havalar bende yok. Damada bak be, damada.
Para çok ortakları.
<laughs> Aga ne oluyor burada?
Biz başardık. Kim ne derse desin yavrum.
Damat! Damat!